Evet arkadaşlar, 4. bölümle devam ediyoruz. Şu an gayet iyi durumdayız. Bakalım neler olacak. Son pişmanlık neye yarar? Kırmızı yürü bakalım. Oradaki o Berlin'i atlatmam lazım. O da güzel, bana da parayı verdi. Oh. Şimdi buradan zarı atıyoruz. Güzel. Buraya hemen bir 3 ev bir çakalım hemen. Gördüğünüz gibi haritayı maviye boyayacağım. Ulan o kadar maviye boyadık. Adam geldi yine kırmızıya para veriyor. Üf, kırmızıyı zengin etti. Dışarıdan magandalar. <laughs> Allah'ın adam sana para verdi. Niye bok atıyorsun? Şerefsiz. Sen de ona at. Birbirinizi yiyin siz. Bak. Ben bu adama boşuna Acun demedim ya. Yine gitti adaya. Gülüyor puşt. Öde lan adamın parasını. Şimdi sıra bizde. Güzel. Hemen seçiyoruz yerimizi. Hop. Gelin bakayım şimdi. Adam mecburen adadan çıktı ama önü mayın tarlası. Şansına kendi yerine denk geldi ama bakalım. Kırmızı da gidiyor. Parası da var ha. Alır şimdi orayı. Enayi. Al kardeşim. Al. Evet bu sahne, evet artık her şey bitti diyor. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bir bedeli var. Şimdi gideceğim Nice'e alacağım oradan. Tatil köyüne. Ondan sonra 4 tatil köyünü aldığım için oyunu bitireceğim. Bunlar da enayilerine doymasınlar. <laughs> Bilerek hepsini sattı adam. Ah.
Ver ver para ver. Ne fark edecek? Arkadaşlar zaten olacak olan belli. Risk oyununda da böyle bir seri çekeceğim. Bunun da devamı olacak yine. Sezon sezon. Alıyorum ve oyunu bitiriyorum. Takipte kalın. Devamı gelecek. Evet, buraya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.